Hikaye, Alita'nın geçmişini hatırlamasıyla katman katman açılmaya başlar. Ido ile olan bağı, bir baba kız diyaloğunun ötesine geçerek, insanın yaratıcısıyla olan ilişkisine evrilir. Ido, Alita'ya yeni bir hayat verirken, bir anlamda onu kontrol etmek de ister. Bu durum, özgür irade, kader ve atfedilen anlam arasındaki çatışmayı daha iyi anlamamızı sağlar. Yugo ile olan ilişkisi, Alita'nın hem kalbini hem de kimliğini şekillendiren, hayatını anlamlı kılan duygusal yolculuğunun önemli bir parçasıdır. Yugo'nun trajik kaderi, Alita'nın içindeki masumiyeti bir ölçüde öldürmüş ama aynı zamanda onu daha kararlı ve güçlü bir savaşçı haline getirmiştir. Olaylar süresince karşısına çıkan düşmanlar, özellikle de cyborg savaşçılar ve sistemin ajanları, Alita'nın fiziksel kapasitesini ve zihinsel sınırlarını ziyadesiyle zorlar.